Programımıza teşrifleriyle bizleri onurlandıran Caferi Alimler Birliği Yönetim Kurulu üyesi, Iğdır İl Temsilcisi Sayın Şeyh Behlül Salmanlı hocamızı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Ey əziz Mustafa, məzhəri mehr و vəfa, sən qədəm qoydun o gün dünyaya ya Zəhra, dünyaya ya Zəhra. Baxdı Peyğəmbər ruxu zibaya ya Zəhra, zibaya ya Zəhra, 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 ya Zəhra.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sümme salatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina ve habibi kulubina ve şefii zunubina al abdil muayyed ve resulül musadded el Mustafa el emced ellezî summiye fissemâi bi Ahmed ve fil ardîne suflâ bi Ebil Kasım Muhammed <clears throat> sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin el ma'sumin ve la'netu ala a'daihim minel an ila kıyam yevmiddin. Amma ba'd, fakat kâlallahu el-hakim fi muhkem kitabihil kerim ve Kur'anihil azim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar inne şâni'eke huvel ebter. Sadakallahul aliyyul azim. Sayın Valim, kıymetli protokol, değerli hazirun, ekranları başında bizleri izleyen değerli canlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün Zehra Ana Derneği'nin düzenlenmiş olduğu Hazreti Fatıma Zehra Selamullah Aleyha'nın kutlu doğum günü münasebetiyle bir arada bulunmaktayız ve aynı zamanda bu kutlu doğum Dünya Müslüman Kadınlar Günü ve aynı zamanda Anneler Günü'dür. Bu viladeti Başta evladı, canlı temsilcisi olan Ehl-i Beyt'in yeryüzündeki canlı temsilcisi olan Müslüman aleminin, insanlık aleminin dört gözle yolunu beklediği İmam-ı Zaman, İmam Mehdi aleyhissalatu vesselama, müçtehitlerimize, alim ulemamıza, siz değerli katılımcılarımıza tebrik ediyorum ve aynı zamanda başta şehit annelerimiz olmak üzere bütün annelerimizin ve siz annelerimizin anneler gününüz kutlu olsun. Hazreti Fatıma Zehra selamullah aleyhayı hangi bölümünden anlatmaya çalışsak dilimiz ona kasir olacaktır. Ama ben birkaç tane önemli noktaya dikkatlerinizi çekmek istiyorum. Hazreti Fatıma'dan anlatmadan önce Hazreti Fatıma'nın şahsında dedik ki anneler günüdür. Ve bizler burada, sizler burada anneler olaraktan gerçekten şu anda bir mutluluğu paylaşmaktasınız. Bu mutluluğu paylaşmaktayız. Ama ne gariptir ki bu mutluluğu buruk bir şekilde kutlamaktayız. Çünkü Filistin'de ve Lübnan'da, Yemen'de, Suriye'de, dünyanın çeşitli noktalarında anneler katledilmektedir. Anneler öldürülmekte, anneler yok edilmekte ve soykırım, Müslümanlara karşı bir nevi soykırım uygulanmaktadır. Ve bugün dünyada insan hakları savunucuları maalesef dökülen Müslüman kanı olduğu için hiçbir tanesi sesini çıkarmamaktadır. Ve bu da Müslümanları tefekküre götürmelidir. Müslümanlar düşünmelidir. Gaflet uykusundan uyanmanın zamanı gelmedi mi? Biz Müslümanlar olaraktan Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem alemlere rahmet olaraktan gönderilmedi mi? O rahmet peygamberinin ümmeti olan ve o İslam, yüce İslam dininin kitabı olan Kur'an, Hablullahul Metin, ve o Kur'an bize diyor ki ve atasimu bihablillahi cemiyen ve la teferraku. Bölünmeyin Müslümanlar, parçalanmayın, bir olun, iri olun, diri olun, güçlü olun. Zalime karşı o zaman ancak direniş gösterebilirsiniz.
Ama bana ne derseniz, bana değmeyen yılan bin yaşasın derseniz, unutmayın ki bir gün o yılan dönüp dolaşıp bizlere de dokunacaktır. O nedenle buradan ders çıkarmalıyız. Gayrimüslimler Müslümanları öldürmek, ellerindeki imkanlara sahip olmak için onlar birlik ve beraberlik sağlamışken neden biz hak bir dinin ümmeti olaraktan neden birliğimizi sağlayamıyoruz? Bunu iyice düşünmemiz lazım ve o gaflet uykusundan uyanmamız lazım. Ehl-i Beyt, bugün doğum gününü kutladığımız Fatıma Zehra selamullah aleyha, bütün Müslümanların mezhebi, meşrebi, dili, rengi, ırkı, cinsiyeti ne olursa olsun herkesin ortak değeri değil mi? Hepimizin ortak değeridir. Öyleyse bizi ayıran şey nedir? Bakın, Suriye'de bir devrim oldu. Birileri seviniyor, birileri üzülüyor ama umut ederiz ki orada zulme karşı devrim yaptığını söyleyenler inşallah ikinci bir zulmün hükümetini kurmazlar. Ve ümidimiz yine bunadır ki dil, renk, ırk, cinsiyet, mezhep ve meşrep ayrımı yapmaksızın yeni hükümet inşallah bütün mezhepleri, bütün azınlıkları kucaklayacak bir şekilde teşkil eder ve artık kan dökülmesine engel olur. Ve bakın, içeride hükümet kurulurken bile zalim işgalci İsrail neredeyse Şam'a dayanmış durumdadır. Ve yetmezmiş gibi yine Müslümanların eliyle Müslümanların arasına mezhep, meşrep kavgası salmaktadır. Biz diyoruz ki Sünni Şii kavgası salmaktadırlar. Sünni Şii kardeştir. Bunların arasına fitne tohumu ekmeye çalışanlarsa kalleştir. Asla Müslümanlar kalleşlere fırsat vermeyecektir. Ve Fatıma Zehra, Ümmü Ebiha, Sayın Müftüm işaret ettiler. Künyesinden bir tanesi Ümmü Ebiha'dır. Babasının annesi. Niye babasının annesi dedi? Çünkü birkaç tane mana sebebi vardır. Bir sebebi şudur. Aynen müftümüz işaret etti. Savaşlarda annesi Hazreti Hatice'nin vefatından sonra Babasına her alanda yardım ederdi. Savaşlarda dertlerine derman, üzüntülerine merhem olardı, yaralarına merhem olardı. Ve her alanda babasının yanında yer alıp ona destek olurdu. Ve ondan dolayıdır ki Allah Resulü ona dedi ki Ummu Ebiha, babasının annesi. Bu bir tane örneğidir. İkinci örneği ise Ummu Ebiha, yani babasının annesi. Bakın Peygamberimizin eşlerine Kur'an ne diyor? İnanan müminlerin annesidir peygamberin eşleri. Ezvacuhu ummahatukum. Peygamberin hanımları inanan müminlerin anneleridir. Dolayısıyla bu peygamberin anneleri kendilerini Hazreti Fatıma'dan dahi üstün hissetmesinler diye Allah Resulü buyuruyor Ummu Ebiha. Evet, sizler hanımlarım, eşlerim, sizler inanan müminlerin annesiniz. Ama Hazreti Fatıma benim annemdir, benim Ummu Ebiha'dır diyor. Ve dolayısıyla Hazreti Fatıma Seyyidetu Nisa'il Alemin'dir. Her iki dünya kadınlarının peygamberin eşleri de dahil olmak üzere hanımefendisidir. Böyle bir kadının doğum gününü kutlamak üzere burada toplanmış bulunmaktayız. Ve öyle bir hanım ki Peygamberimiz, Ayşe Hanım şöyle diyor Peygamberimizin hanımlarından. Diyor ki Hazreti Fatıma geldiği zamanda Peygamberimiz ayağa kalkardı. Ona karşı giderdi. Bağrına basar, elinden, yüzünden, gözünden öper, getirir kendi yerinde oturttururdu. Bu Peygamberimizin ona gösterdiği saygıdır. Peygamberimizin saygı gösterdiği birine elbette ki peygamber ümmeti de saygı göstermek zorundadır. Sefere çıktığı zaman da en son Hazreti Fatıma ile görüşürdü. Sefer dönüşünde ise ilk olarak görüştüğü Hazreti Fatıma'ydı. Ve o kadar çok severdi ki herkes Fatıma'yı severse beni sever. Herkes Fatıma'yı mutlu ederse beni mutlu eder. Beni mutlu eder, Allah'ı mutlu eder, Allah'ı sevindirir diyordu. Ve yine devamında diyor ki her kim beni üzerse, her kim Fatıma'yı üzerse, Fatıma'yı incitirse beni incitir. Beni incitense Allah'ı incitmiş olur. Ve bu meyanda da tam da bu noktada Ahzab suresi 57.
Ayeti kerimede diyor ki herkes Allah'ı ve Resulünü incitirse onu elim bir azap beklemektedir. Dolayısıyla Fatıma'yı üzenleri de büyük elim bir azap beklemektedir diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem. Peki biz Fatıma'yı nasıl üzebiliriz? Fatıma bugün anneler günüdür. Onun şahsında anneler gününü kutluyoruz. Fatıma olmak, Fatıma gibi olmak isteyen anneler Fatıma gibi yaşamalıdır. Fatıma'nın yaşamını kendisine ders, ibret ve örnek almalıdır. Fatıma iyi bir eştir. Bir gün olsun Hazreti Ali'yi üzmemiştir. Üzecek hiçbir şey yapmamıştır. Fatıma'nın takvasına bakacak olursak, değerli hocam Kur'an-ı Kerim tilavetinde İnsan suresini okudular. İnsan suresinin 8. ayeti ile 12. ayetinin bakarsanız orada Fatıma'yı göreceksiniz. İyi bir anneydi. Oğulları, evlatları İmam Hasan ve İmam Hüseyin aleyhissalatu vesselam Peygamberimizin kalbinin meyveleri hastaladılar. Anne yüreğidir. 3 gün adak nezir orucu dedi. Dedi Allah'ım yavrularım iyileşsinler. 3 gün oruç tutacağım dedi. 3 gün oruç tuttu. Akşam iftara öyle bizim soframızda her çeşit donatılıp da hangisinden yiyeceğimizi şaşırıyoruz. Öyle bir yemek yoktu sofrada. Helse ya buğdadan bir şeyler pişmişler. Onu yiyecekler ve yetim, esir ve miskin geliyor. 3 gün üst üste geliyorlar ve 3 günde iftar saatinde yiyecekleri yemeği Allah rızası için onlar istediğinde hiçbir karşılık, hiçbir teşekkür dahi beklemeden Allah'ın rızasını kazanmak üzere onlara yediriyorlar. O sırada da bu ayet iniyor. Ve yut'imûne ta'ame alâ hubbihi miskînen ve yetîmen ve asîrâ. İnsan suresi 8. ila 12. ayetler arasında bir bakın meallerine. Ve Hazreti Fatıma'nın sabrına bakıyoruz. Hazreti Fatıma Zehra selamullah aleyhanın hicabına, örtünmesine, kendisini namahremlerden korumasına bakıyoruz. Ahzab suresi 59. ayete bakınız. Ahzab suresi 59. ayet-i kerimede şöyle diyor.
Ey Resulüm, hanımlarına, kızlarına ve inanan müminlerin hanımlarına de ki, dışarıya çıktıkları zamanda başörtülerini, vücutlarını kapatacak ve tanınmayacak, vücut hatları belli olmayacak bir şekilde giyinsinler, fitnebazların fitnesine maruz kalmasınlar diye bu şekilde giyinsinler. İşte hicabı budur. Eğer bir kadın ben Fatıma olacağım diyorsa, Fatıma'nın izinde gidiyorum diyorsa, Fatıma'yı incitmeyeceğim, üzmeyeceğim diyorsa, işte örneği. Ahzab suresi 59. ayeti okursak orada göreceğiz. Yine Hazreti Fatıma 14 masumdan bir tanesidir. Sözümü bunları da söyleyip bitireceğim, sizleri yormak istemiyorum. Dolayısıyla bakın Ahzab suresi yine 33. ayet. İnnemâ yuridullah liyuzhibe ankumur ridse ehlel beyt ve yutahhirakum tathira. Ey ehli beyt, Allah irade etmiştir sizleri her türlü kötülüklerden uzak tutsun. Temizlesin değil, uzak tutsun ve tertemiz kılsın. Temizlesin derken sanki bir şeye bulaşmıştır, oradan temizdir. Yok öyle bir şey. Allah irade etmiştir her türlü kötülüğü sizlerden uzak tutsun ve sizleri tertemiz kılsın. Yani masumdur. Ve bu da yine eşlerinden Peygamberimizin Ummu Seleme annemizin evindeydi ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gördü ki kızı Fatıma geldi. Ya Fatıma gel. Abasını, hırkasını çekti başına. Ya Fatıma gel. Ya Ali gel. Ya Hasan gel. Ya Hüseyin gel. Bu abanın altına gir. Bu hırkanın altına gir. Onlar girdiler. Evde kim kaldı? Eşi Ummu Seleme. Ummu Seleme annemiz dedi ki ya Resulallah, ben de o abanın altına gireyim mi? Buyurdu enti min hayru ümmeti. Sen ümmetimin hayırlılarından birisin ama ehli beytten biri değilsin. Ve oradaydı ki döndü dua etti. Allahümme haulâi ehli beyti. Allah'ım benim ehli beytim işte bunlardır. Hani bazen diyoruz ya ehli beyt yani ev halkı, ehli beyt yani peygamberin eşleri. Yok işte bakın peygamberimiz öyle demiyor. Peygamberimiz diyor ki Allahümme haulâi ehli beyti. Benim ehli beytim diyor bunlardır.
Ve yine son bir örnek vereyim, bitireyim. Yine bakıyoruz bu beşten biri Fatıma. Yine bakıyoruz Medine'de, Allah herkese nasip etsin Resulullah'ın ziyaretini. Medine'de Necran Yahudileri Peygamberimizi yalancılıkla suçluyorlar. Ve Ali İmran 61. ayet iniyor. Teâlev ned'u ebnâekum ve ebnâana, ebnâana ve ebnâekum ve nisâana ve nisâekum ve enfusana ve enfusekum. Bunları getirin diyor. Bakın diyor ki onlara diyor, eğer siz beni yalancılıkla suçluyorsanız gelin bir nokta belirleyelim. O buluşma noktasında buluşalım. Siz de kendi kadınlarınızı getirin, ben de kendi kadınlarımı getireyim. Siz de kendi nefsinizden olanları getirin, ben de kendi nefsimden olanı getireyim. Siz de evlatlarınızı getirin, ben de evlatlarımı getireyim. Orada dua edelim. Diyelim ki Allah'ın laneti yalancıların üzerine olsun. Bu Necran Yahudileri bu sözü Peygamberimizden duyunca ne yaptılar biliyor musunuz? Gittiler kendi kahinlerine, bilim adamlarına konuştular. Onlar dediler ki gidin oraya, o anlaşma noktasına gidin. Orada bakın, eğer o peygamberlik iddiası eden kişi kalabalık bir grupla gelirse hiç çekinmeden ondan beddua etmeye girin. Ama gördünüz ki özel ailesiyle beraber, yani ehli beytiyle beraber geldiyse sakın ha, o doğruyu söylüyor ve Allah onun duasını geri çevirmez. İşte o zaman baktılar ki siz de kendi nefsinizden olanı getirin dediği, demin değerli meddahımız Seyit Talih ağamız uzaklardan buraya kadar teşrif edip gönüllerimizi mutlu eden Seyit Talih'in de dediği gibi kendi nefsi peygamberin canı olan Ali el Murtaza'yı getirdi yanında. Ve yine siz de kadınlarınızı getirin, ben de kadınlarımı getirin dediği, bugün doğum gününü kutladığımız Fatıma Zehra selamullah aleyha'yı getirdi. Ve siz de evlatlarınızı getirin, ben de evlatlarımı getireyim dediği cennet gençlerinin efendisi olan Hazreti Hasan ile Hazreti Hüseyin'i getirdiler. Kur'an Ehl-i Beyt'i böyle tarif ediyor ve Allah'a şükrediyoruz. Bütün İslam aleminin ortak değerleridir bunlar.
Ve biz böylesine bir hanımefendinin doğum gününü kutlamaktayız ve o bizim annelerimize ve kadınlarımıza her yönüyle, her boyutuyla örnektir ve kadınlarımız onu kendisine örnek almalı ve sembol karar vermelidir. Sabırla dinlediğiniz için hepinize şükranlarımı sunuyor. Bu fırsatı bana veren Zehra Ana Derneği'ne de ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum. Sürçülisan olduysa affola. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Kıymetli alimimize anlamlı konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz.